Yeni anayasayla birlikte yürütme yetkisi Cumhurbaşkanı'na verilmiş durumda. Cumhurbaşkanı yardımcılarını, bakanları atamak, hatta görevden alma yetkisi de gene bizzat Cumhurbaşkanı'nda. Üst düzey kamu yöneticilerini atamak, çıkardığı kararnamelerle bu atamaların şekil ve usulünü belirleme yetkisi de Cumhurbaşkanı'nda. Herhangi bir sebeple görevinde olmadığı sürede Cumhurbaşkanı yardımcılarından birisi tam yetkiyle onun yerine bakacak. Yani Cumhurbaşkanı görevden alabilecek, meclisi feshedebilecek, bütün yetkileri kullanabilecek. Meclis kendini feshettiğinde yeni seçim yapılana kadar geçecek olan o 45 günlük süreçte Cumhurbaşkanı yardımcılarından birisi tam yetkiyle görev alacak. Görevini kötüye kullanmayacağından emin olamayız. Zira 15 Temmuz'da gördük ki Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı sırtından vuranlar bizzat en yakınında olanlardı. Siyasetin de insanın fıtratında bu olduğu sürece aksinden asla emin olamayız. Devlet Denetleme Kurulu'nun başkanını ve üyelerini seçecek olan gene bizzat Cumhurbaşkanı'nın kendisi. Hatta yayınlayacağı kararnamelerle Devlet Denetleme Kurulu'nun çalışma alanını, yetkilerini ve sürelerini de gene kendisi belirleyecek. Talep ederse Devlet Denetleme Kurulu kamu kuruluşlarını, emsal kuruluşları, kamu yararına çalışan dernekleri ve vakıfları idari soruşturmayla denetleyebilecek. 15 kişiye düşürülen Anayasa Mahkemesi üyelerinin 10'unun seçiminde direkt Cumhurbaşkanı'nın etkisi olacak. 13 kişiye düşürülen Hakimler Savcılar Kurulu'nun 7'sinin seçiminde gene bizzat Cumhurbaşkanı'nın etkisi olacak. OHAL yetkisi bakanlardan alınmış, Cumhurbaşkanı'na verilmiş durumda. Yalnız çok önemli bir olay var ki OHAL süresinde Cumhurbaşkanı'nın çıkaracağı Cumhurbaşkanlığı kararnameleri şekil ve usul açısından yasalara aykırıysa Anayasa Mahkemesi'ne götürülemeyecek. Çünkü yeni anayasada buna engel bir madde konulmuş. Kanun hükmündeki kararnameler, kanunlar, maddeler, hükümler ve tüzükler şekil ve usul açısından şayet yasalara aykırıysa Anayasa Mahkemesi'ne götürülme yetkisi bizzat Cumhurbaşkanı'na ve mecliste en çok üyesi olan iki partiye verilmiş. Yani mecliste grubu olan diğer partiler Anayasa Mahkemesi'ne gidemeyecekler. Harçlar, vergiler, indirimler, muafiyetler, istisnalar. Bu konudaki mali yükümlülüklerin yenilerini koymak, mevcutları kaldırma yetkisi de gene bizzat Cumhurbaşkanı'na ait. İthalat, ihracat, ihracat işlemleriyle ilgili mali yükümlülüklerin yenilerini koymak, mevcutları kaldırmak yetkisi de gene bizzat Cumhurbaşkanı'nın yetkileri arasında. Görünen o ki yasama yetkisi olan Türkiye Büyük Millet Meclisi yürütmeyi yani Cumhurbaşkanı'nı artık denetleyemeyecek.
Yasama yetkisi olan Türkiye Büyük Millet Meclisi Cumhurbaşkanı'na tabi bürokratik bir organ haline getirilmiş. Milli Güvenlik Kurulu'nun gündemini belirleyen, hatta Milli Güvenlik Kurulu Genel Sekreterliği Teşkilatı'nın çalışma gündemi ve içeriğini çıkardığı kararnamelerle belirleyecek olan gene bizzat Cumhurbaşkanı'nın kendisi. Genelkurmay Başkanı'nı seçen kişi de gene bizzat Cumhurbaşkanı'nın kendisi. Şimdi burada sormak istiyorum. Şayet bu yeni anayasa Cumhurbaşkanlığı sistemi adı altında anılmasa, başkanlık sistemi adı altında olursa hangi yetkiler ve hangi maddeler farklı olacaktı? Bizler neden hayır dediğimizi tek tek maddeleri ve sebeplerini sayarak Türkiye Cumhuriyeti'nin bekasının endişesiyle buradan belirtiyoruz. Sizler de neden evet dediğinizi yuvarlak olmayan birbirine geçmemiş cümlelerle tek tek maddeleri kullanarak lütfen açıklayınız. Çünkü sizler bizim sebebimizin Recep Tayyip Erdoğan olduğunu sanıyorsunuz ama çok yanılıyorsunuz. Bu kadar gücün tek elde toplanmasının gelecekte bizlere yaşatabileceği ihtimalleri düşünmek bile istemiyoruz. Bizler bu yüzden hayır diyoruz. Hayır, bütün gücün tek elde toplanmasına hayır diyoruz.